Terörle mücadele alanı çok daha girift, karmaşık, çok daha büyük profesyonellik gerektiren bir alan. Terörle mücadele alanının da en önemli noktası canlı bombalarla mücadele. Bu gerçekten çok büyük uzmanlık gerektiren bir alan. Eylem öncesi canlı bombalarla ilgili yeterli istihbari çalışmalarınız yoksa, bunu tespit edememişseniz, bunu tespit edip yakalayamamışsanız, bu canlı bombanın patlamasını önleme olasılığınız son derece zayıftır.
Yani öncelik istihbarat mıdır?
Kesinlikle öncelik istihbarattır. yüzde doksan dokuz canlı bomba olaylarını önlemenin yüzde doksan dokuzu istihbarattır. Bakın, canlı bomba iki kişinin karar verip bombayı sırtlayıp gelip patlatması olayı değildir. Çok büyük bir organizasyon.